Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü sebebiyle yazılı bir basın açıklaması yayımladı. Başkan Yılmaz açıklamasında, Türk milletinin elde ettiği bu zafer sadece kazanılmış bir savaş olarak görülmemeli, etkileri ve sonuçları itibariyle izlerine iyi bakılmalıdır. Çanakkale Savaşı bizim millet olarak yaşadığımız en büyük savaşların başında gelmektedir. Birinci Dünya Savaşı'ndan galip çıkmak isteyen devletler modern donanımlı gemileri ve pek çok askeriyle birlikte Çanakkale Boğazı'nı geçerek İstanbul'u almak istemiştir. Bu niyet Osmanlı ordusunun İngiliz ve Fransız donanmalarına karşı Çanakkale Boğazı'nda aylar süren bir dizi deniz ve kara savaşları yapmasına sebep olmuştur. Tarihin yazdığı en kanlı ve en çetin muharebelerden olan bu savaşlarda 250 binden fazla askerimiz şehit olmuş, sadece Bolu ilimizden 1405 askerimiz Çanakkale'de şehit olmuştur. Harbin sonunda işgal kuvvetleri çok ağır kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalmıştır. Çanakkale Boğazı'nı gemilerle geçemeyeceklerini anlayan düşmanlarımız topraklarımıza karadan girmeyi denemişler ancak bunda da başarılı olamamışlardır. Çanakkale Zaferi Türk milletinin kaderini olumlu yönde değiştirmekle kalmayıp dünya milletlerinin düşünce yapısının değişimine de büyük etki etmiştir. Türk milletini ayakta tutan, bugünlere ulaştıran, çağlardır kazandığı buna benzer zaferler olmuştur. Bu mücadele imanın ve inancın çeliğe, birlikteliğin kalabalığa, tevazunun gurura karşı zaferidir. Ecdadımızın binbir zorluk ve yoklukla çağın en gelişmiş devletleri karşısında verdiği bu varoluş kavgası bir milletin uyanıp şahlanmasını sağlamıştır. Bilinmelidir ki bu zaferler kolay elde edilmemiş, Türk milletinin Anadolu'daki varlığının devamı bu savaşların kazanılması ile mümkün olmuştur. Çanakkale'yi Çanakkale yapan bitmek tükenmek bilmeyen düşman mermilerinin sesi değil, yaralı düşman askerini sırtına alarak onu düşman mevzisine kadar götürerek işgalci askerlere insanlık dersi veren kahraman Mehmetçik'tir. Çanakkale'yi Çanakkale yapan cepheye gönderdiği oğluna ya şehit ol ya gazi demek suretiyle vatanın her bir karış toprağının evladının canından üstün tutan Türk analarıdır. Çanakkale Savaşları'nın 100. yıl dönümünde şehit olarak bizlere bu güzel vatanı bırakan, tüm dünyaya ders veren Çanakkale şehitlerimizi rahmet, minnet ve özlemle yad ediyoruz. Onların aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. Allah bizlere bir daha böyle bir savaş göstermesin.